Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımıyla tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü modelimi üç numaralı şiş ile anlatıyorum. Orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Modelim dört ilmeğin katlarından oluşuyor. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde dört ilmeğin katlarını ayarlayın. iki tane de kenar ilmeği ilave etmeniz lazım. Ben ilmeklerimi hazırladım. dört model için on sekiz ilmek şişimi attım. Örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. Sonraki ilmeğimi düz olarak başlıyorum. iki ilmek ters olarak örüyorum. Bundan sonrası iki ters iki düz olarak devam edecek. Ama başlangıcı kenar ilmeğinden sonra bir tane düz, iki tane ters şeklinde başlamanız gerekiyor. iki ilmek düz, iki ilmek ters. Tekrar iki ilmek düz, iki ilmek ters. iki düz iki ters şeklinde devam ediyoruz. Bitişinde de aynı şekilde iki ilmek ters örüyoruz. Bir tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeği ile sıramızı tamamlıyoruz. Örgünün arka tarafındayım ve ikinci sırasındayım. İkinci sırada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Düz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters şeklinde devam ediyoruz. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Üçüncü sırada da ilmeklerim aynen oldukları gibi örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Düz ilmeklerimi düz örüyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün dördüncü sırasındayım ve arka taraftayım. Bu sırada tekrar ilmeklerimi aynen oldukları gibi sıra boyunca örüyorum. Bu şekilde dört sayı tamamlamamız gerekiyor.
Örgümün tekrar ön yüzündeyim ve beşinci sırasındayım. Tersleri saydığınız zaman bakın bir, iki, üç, dört sıra oldu. beşinci sıraya geçtim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmeğim var. Düz ilmeğime giriyorum. bir, iki, üç defa dolayarak örüyorum. Ters ilmeğime giriyorum. Tekrar bir, iki, üç defa dolayarak örüyorum. Burada sıra boyunca beşinci sırada ilmeklerimizi ön yüzden düz olarak örüyoruz. Ama her ilmeği bu şekilde üç defa dolayarak örüyoruz. bir, iki, üç. Buradaki dolamalarımızın sebebi bir sonraki sırada ilmeklerimizin boyunu uzatmak için. Sıra boyunca üç defa dolayarak hepsini düz örüyorum. Alt sıradan oluşuyor. Burası şu anda beşinci sıra. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. altıncı sıradayım. Kenar ilmeğini aldım. Burada ilmeklerimi serbest bırakıyorum. üç defa doladığım ilmeklerimi serbest bırakıyorum ve dört tane ilmeğimi şu şekilde uzatıyorum. Şişime geriye aldım bu dört ilmeği. Sondaki iki ilmeği başlangıçtaki iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum bu şekilde. Şişime geriye takıyorum. Ve bu dört ilmeği bir, iki, üç, dört tane ters örerek tamamlıyorum. Burada bu dört ilmeğin birinci ilmeği şu şekilde bırakayım. Ters ile başlıyor. Sonraki iki ilmeğimi düz ile devam ediyorum ve tekrar dördüncü ilmeğimi ters ile olmak üzere dört ilmeği bu şekilde uzatıyorum. Sondaki iki ilmeği diğerinin üzerinden atlatıyorum. Şişime geriye takıyorum ve bu dört ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu işlemi örgümüzün altıncı sırasında arka tarafta yapıyoruz. Tekrar dört ilmeğimin boyunu uzatıyorum.
Ve bunları ters örüyorum. üç ve dört. Sondaki iki ilmeğimi başlangıçtakinin üzerine atlatıp şişime tekrar geriye takıyorum. Ve bu dört ilmeğimi arka taraftan ters örerek devam ediyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemlere tekrar geriye dönüyorum. Şimdi tekrar ikinci modelin başlangıcını görelim. Kenar ilmeğini aldım. İlk ilmeği düz olarak başlıyoruz. Bakın bu şekilde bir modelimiz bir düz, iki ters ve bir düz şeklinde oluşuyor. Bir düzü şu şekilde bakın bir düz, iki ters ve bir düz. İlk ilmeğimi düz ördüm. Sonraki iki ilmeğimi ters ördüm ve tekrar düz ördüm. Burası bir model. İkinci modele geçiyorum. Bir düz, iki ters ve bir düz şeklinde ön yüzden modelimizi kuruyoruz. İkinci modelimizin arka sırasındayız ve ilmeklerimizi aynen örüyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bu şekilde sıra boyunca devam ediyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve ilmeklerimi aynen örüyorum. Bu şekilde sıra boyunca devam ediyorum. Örgümün tekrar arka tarafındayım. İlmeklerimi aynen örüyorum. Sıra boyunca devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bu şekilde bakın ters ilmekleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört sırayı tamamladım. Kenar ilmeğini aldım. Sonraki ilmeklerimi üç defa dolayarak örüyorum. Bu şekilde hepsini üç defa doluyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi üç defa dolayarak hepsini düz örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini aldım. Sonraki dört ilmeğimi serbest bırakıyorum. dört ilmeğimi serbest bıraktım. Şişime geriye alıyorum. Sondaki iki ilmeğimi diğer ikisinin üzerine atlatıyorum. Şişime geriye takıyorum. Ve bu dört ilmeği ters örüyorum.
Bu şekilde arka tarafta ilmekleri dört tane serbest bırakıyoruz. Sondaki ikisini diğer ikisinin üzerine atlatıyoruz ve şişimize geri takıyoruz. bir, iki, üç, dört. Sonrasında ters örerek sıramızı tamamlıyoruz. Örgümüzün ilerlemiş şekli. Burası da arka yüz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.